Yedi renkli göl olarak bilinen, küresel ısınmaya bağlı olarak son yıllarda yaşanan kuraklık ve bunun yanında kirlilik problemleri yaşayan Eğirdir Gölü'nün su seviyesindeki düşüş devam ediyor. Sadece Eğirdir Gölü değil, barajlar ve yeraltı sularında da tehlike çanları çalıyor. İçme suyu için yetkililer her gün tasarruf uyarısında bulunurken, meyve kenti Isparta'da tarımsal sulamada sağlanacak tasarrufla ilgili de Çarpıcı bir öneri geldi. Önerinin sahibi ise Isparta Ticaret Borsası Başkanı Hüdayi Şahin. Kanal 32 ekranlarında yayınlanan birebir programına konuk olan Ticaret Borsası Başkanı Şahin, sadece 2023 yılında tarımsal sulama için Eğirdir Gölü'nden 77 milyon metreküp su kullanıldığına dikkat çekti. 2023 yılı verilerine baktığımız zaman sulamada kullandığımız su miktarı Eğirdir Gölü'nden 77 milyon metreküp. İçmede kullandığımız su miktarı 15.8 milyon metreküp, buharlaşma miktarı 150 milyon metreküp. Bu 2023 yılı iyi rakamlar. Ee, 1992-2022 arasındaki rakamlara bakarsak, yıl ortalamalarına, e, sulamada kullandığımız su miktarı 140 milyon metreküp, içmede kullandığımız su miktarı 25 milyon metreküp, buharlaşmadan kaybettiğimiz su miktarı 460 milyon metreküp. Burada en büyük sorun buharlaşma. Göle giren suya baktığımız zaman 2023 yılında 115 milyon metreküp yağışlardan ve aks üzerinden 40 milyon metreküp civarında gerçekleşmiş bir su girmiş. Tedbir olarak öncelikle içme ve tarımsal sulamada tasarruf sağlanması gerektiğini söyleyen Ticaret Borsası Başkanı Şahin, Isparta'daki 380 bin dekar meyvelik alan için su kaynaklarından toplamda 200 milyon metreküp su kullanıyoruz. Ancak su geçirgenliği özelliği bulunan malç örtüsü kullanarak %45 tasarruf sağlayabiliriz. Böylelikle toprakta buharlaşmanın önüne geçeriz dedi. Neyi bir miktar tasarruf sağlayabiliriz? İşte sulama ve içme görünüyor. Buharlaşma ile ilgili herhangi bir şey yapma şansımız şu an için var mı? Mevcut teknolojide yok. Bu meyvelik alanların, meyve bahçelerinin yıllık süt tüketimi 200 milyon metreküp. 77 milyon metreküpünü gölden almışız yaklaşık 123 milyon metreküpü de yeraltı sularından karşılanmış. Burada tasarruf nasıl yapabiliriz? O 200 milyon metreküpün tasarrufu için geçen de ben bunu Eğirdir'de sulama çalıştayına dile getirmiştim. Sağ olsun İl Tarım ve Orman Müdürümüz de bu konunun üzerine düşüyor. Şu anda bir çalışma yapıyor. Malç örtüsü. Şimdi su nasıl kaybolur? Bitki su tüketimiyle kaybolur. Buharlaşmayla kaybolur. Ve biz bunu yerine koymak zorundayız. Bitkilerin yaşamını devam ettirmesi için. Malç örtüsü siyah, suyu geçirebilen, Zemin örtüsü. Burada ne sağlayacağız biliyor musunuz? O 200 milyon metreküp göl ve sondajlardan kullandığımız su da bilimsel çalışmalara göre konuşuyorum. Yapılmış çünkü bunun çalışmaları. %45 su tasarrufu sağlayacağız. Eğer tüm meyve bahçelerinde malç örtüsü kullanımını sağlarsak. Tarımsal sulamada büyük tasarruf sağlayacak olan malç örtüsü için tıpkı damlama sulamada olduğu gibi devlet desteği sağlanabileceğini vurgulayan Hüdayi Şahin, Tarım İl Müdürlüğü'nün bu konuda araştırma çalışması başlattığını açıkladı. Tabii ki çiftçinin ilk etapta bunu tek başına yapma şansı hepsinin yok. Ama geçmişte hatırlıyor musunuz? Çatak projesi vardı. Evet biliyorum. Damla sulamaya müthiş bir ivme kazandırdı. Önce Eğirdir'den başladı. Sonra tüm ilçelere yayıldı. Ve Sparta damla sulama konusunda büyük bir atılım yaptı. Bu destek sayesinde. Malçörtüs için de bu proje işte Tarım İl Müdürlüğümüz, başlattığı çalışmayı bu proje kapsamında ya destek kapsamına alırsa ben şuna inanıyorum. Tüm meyve bahçesi yetiştiricilerimizin bu örtüyü kullanacağına inanıyorum. Dediğimiz gibi suda %40-45'lik bir tasarruf ki 80-100 milyon metreküp yapar su tasarrufu. Diğer bir faydası da üreticiye bizim ortakçılarımız var biliyorsunuz bahçelerde yabancı otlar. Bunlarla ilgili üretici hem kültürel önlemlerle mücadele ediyor hem de kimyasal önlemlerle, kimyasal yöntemlerle mücadele ediyor. Onlarda da bir ekonomik katkı sağlamış oluruz üreticilerimize